Bir şey mi söyleyeceksin?
Baba!
Ne?
Akrep!
Ha? Ha? Ha?
Ah! Akrep babamı ısırdı. Baba!
Aman Tanrım!
Baba! Baba bir şey olmayacak sana. Neye bakıyorsunuz? Ambulans çağırsanıza.
Evet, çabuk çabuk arayın hemen hadi.
Baba! Baba! İyi misin baba?
Böyle olmamalıydı. Rajastan akrebi onu mezara götürüyor. Çabuk iyileş Barat. Görevimiz henüz bitmedi.
Merak etmeyin. Tehlikeyi atlattı. Alabildiğimiz kadar zehri çıkarttık. Panzehir de sipariş ettik fakat gelmesi 10-15 saat sürer.
Sen niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Bu adam için değil. Ben senin için ağlıyorum. Kaç yıl sonra baba sevgisi tattın ama bugün onu yine kaybedebilirdin. Bak, ben senin annenim. Oğlumun her acısını anlarım ben. Bu ana dek o adamdan hep nefret ettim ve etmeye devam edeceğim. Ama senin mutluluğunun önünde benim nefretim bir hiç. Eğer bu işe yaramaz adamla mutluysan ben de seninle mutlu olurum elbet. Bak, beni anlamalısın oğlum. Ben her şeyi senin için yaptım. Sadece iyiliğin için seni ondan uzak tuttum. Ama bugün çok mutlusun. Ve ben Babanı çok özledin değil mi? Bugün karşında durmayacağım. Ne dilersen yap evladım. Seni durdurmayacağım.
Hayır anne. Açıklama yapmana gerek yok. Benim için ne düşündüysen ben hepsinin iyi olduğundan eminim. Tamam mı? Ve sana söz veriyorum. Çok yakında mutlu bir yuvamız olacak. Orada çok mutlu olacağız.
Haklısın Raghu. Ne yapıyorsam senin iyiliğin için yapıyorum. Dhanak'tan ayrılman senin için daha iyi.
Merhaba. Evet Gita. Merhaba. Alo, alo Gita?
Dhanak nereye gitti? Etrafta yalnız olması iyi değil. Anneciğim sen babama göz kulak ol. Birazdan gelirim.
Gita neden konuşmayı kesti? Telefon bağlanmıyor. Sabit hattı deneyeceğim. Duyuyor musun Gita? Hayır, sesin kesiliyor. Bir saniye. Burada ağ sorunu var. Alo. Evet Gita, şimdi söyle. Adli tıp raporunun fotoğraflarını gönder, inceleyelim, tamam mı? Hı hı. Pekala. Bitti mi?
Ha?
Yani sanırım bir iş peşindesin. Bittiyse biraz konuşalım mı?
Anlayamadım prensesim. Ben ne işi yapmışım ki?
Raghu, yüzünü okuyabiliyorum. Baban hastaneye kaldırıldı. Onu öyle bırakıp sebepsiz yere beni mi takip edeceksin?
Annem onunla zaten.
Annem ve babam birbirine öyle aşıklar ki onları yalnız bırakıp buraya mı geldin ha? Öyle mi?
Raghu neyin var? Neden arkamda geziyorsun?
Maalesef sen sözünü tutmuyorsun. Ben sana ne dedim? Gün boyu benimle kalacaksın.
Evet Raghu, çünkü sen anne baba kavgasının arasında kaldın değil mi? Raghu, bu benim işim. Nasıl bırakabilirim?
Ajanlarımızdan hayatının tehlikede olduğunu öğrendik. İncelediğin Dombivli dosyası yüzünden onların ölüm listesindesin sen.
Ne zaman işinden bana da vakit ayıracaksın? Tamam tamam, uzak duruyorum. Mutlu musun?
Raghu, yakınlarda olursan dikkatim dağılır. İşime odaklanamam. O yüzden lütfen şimdi içeri gir ve işimi yapmama izin ver. Lütfen beni takip etme.
Görüşürüz.
Babamın kapısında biri mi var? Bak.
Ne oldu? Ne var canım? Ona nasıl söyleyeceğim hayatının tehlikede olduğunu?
Ona nasıl ulaşabilirim? Ne yapmalıyım?
Tatlı prensesim, nereye gittin? Böyle bir günde bana şaka yapılır mı?
Affedersiniz. Sizinle konuşuyorum. Nereye gelmiştiniz? Kimle görüşeceksiniz?
Hastayla...
Hastanın bir ismi olmalı değil mi?
Bayan Çada, onunla görüşeceğim.
Üzgünüm ama bu bölüme ziyaretçi kabul edilmiyor. Danışmaya gidip hastanın oda numarasını sorabilirsiniz. Sadece orada görebilirsin.
Silahla Bayan Çada varıyor. Niyeti kötü. Dana öldürmek isteyen çetenin üyesi olduğu kesin. Hey! Bekle! Dur, dur!
Neler oluyor burada?
Hey! Amca iyi misin? İyi misin? Hey!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.